Merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk videom Ark'taki, çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Giriş biraz hızlı oldu. İlkten video çektiğim için heyecanlıyım. Lag sıkıntıları falan olacak arkadaşlar. Yani olabilir yani arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani ben Ark'ta çok güçlendim. Güçlenmeye devam edeceğim sizinle birlikte şimdi. Yani sorularınızı falan yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hadi sevgili <gasps> saygılarımla bye bye diyeceğim ama sinir bozucu bir tane Ichthyosaur'u öldürüyorum. Islah oluyor. Arkadaşlar şu Ichthyosaur, oha, niye öldüremiyorum şunu? Ha şimdi. Haydi. Niye vuramadım lan? Oldu. Aa, şimdi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın, saygılarımla, sevgilerimle, sorularınızı tabii yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tabii bunu şimdi aylar sonra da görüyor olabilirsiniz. Çünkü bu ilk videomda yavaş yavaş gelişeceğiz. Eminim buna arkadaşlar. Şimdi sevgilerimle ve saygılarımla hoşçakalın.